Merhabalar. Bu akşam kelime ve gramer tahlilli İngilizce metin okuma atölyemizin beşinci çalışmasını gerçekleştireceğiz. Bu çalışma kapsamında hafızanın önemine ve hafızanın etkisine dair bir metin okumaya çalışacağız. Metinin yazarı gördüğünüz üzere Natalie Wexler ve Forbes nokta com'da yayınlanmış bir metin. Bu metni okumaya çalışacağız. Başlıktan başlayalım. Why memorizing stuff can be good for you? Burada soru işareti var. Neden bir şeyleri ezberlemek? Bu stuff kelimesinin birçok anlamı var. Stuff kelimesi madde, şey, olay, hadise, işte ufak şeyler, ıvır zıvır gibi çok onlarca farklı anlama gelebilir. Günlük dilde çok kullanılıyor. Bizim bu bizdeki biraz şey kelimesi gibi. Burada işte bir şeyleri manası katıyor. Bu da memorizing de ezberlemek, bir gerund yapısı kullanılmış. Fiilin sonuna bir ing getirilerek present active gerund yapılmış ve ezberlemek anlamı katılmış. İsim anlamı verilmiş fiile. Bir şeyleri ezberlemek. Neden bir şeyleri ezberlemek can be good, iyi olabilir. Kimin için? For you, sizin için. Memorizing facts. Fact, olgu demek. Fact normalde olgu demek ama burada olgudan kasıt işte bilgi, bir şeyleri, biraz stuff kelimesinin, şuradaki stuff kelimesinin biraz daha akademik bir kullanımını yapmaya çalışmış. Yani bunu doğrudan bir olgu, vakıadan çok yani bir şeyleri ezberlemek, ezber yapmak. Memorizing facts, bir şeyleri ezberlemek. Is, dır, dir, dir. Bir isim cümlesi olduğunu anladık buradaki to be'den. Bakalım bir şeyleri ezberlemek neymiş? Is generally seen, genellikle görülür. Ne olarak görülür? As less important. Daha az önemli olarak görülür. Neyden daha az önemli olarak görülür? Developing skills. Geliştirilecek yeteneklerden. Geliştirilecek yeteneklerden. Hangi geliştirilecek yeteneklerden? Like critical thinking. Kritik düşünme. Eleştirel düşünme. Genel olarak ne dedi? Bir şeyleri ezberlemek, ezber yapmak genellikle critical thinking, yani eleştirel düşünme gibi geliştirilecek yeteneklerden daha az önemli olarak görülür. In fact, aslında, though, oysaki, bu though yapısı önemli bir yapı. Burada oysaki anlamını kattı. Oysaki anlamını kattı. In fact, aslında, though, oysaki, having information, having, e, to have fiilinden sahip olmak demek. Burada yine tıpkı şuradaki memorizing gibi, şuradaki memorizing gibi bir isim yapısı, bir gerund yapısı kullanılmış. Bilgileri ezberlemek, bilgilere sahip olmak, having information, bilgilere sahip olmak. Ama bu yapıyı bir de şuradaki store'la niteleyecek. Bu da participle yapısı ama past participle yapısı niteleyecek. Having information, bilgilere sahip olmak.
O bilgiler ki stored, depolanmıştır. Nerede? In your memory, hafızanızda. Is aslında what enables, sağlayan şeydir. Fırsat veren, imkan veren şeydir. Neye? You think critically. Kritik ederek, eleştirel düşünmenizi sağlayan şeydir. Güzel tercümesini de verelim. Aslında oysaki hafızanızda depolanmış bilgilere sahip olmak, şurası, hafızanızda depolanmış bilgilere sahip olmak ve burası cümlenin öznesi oldu. Hafızanızda depolanmış şeylere sahip olmak is, dırdır bir şeydir. Şimdi bundan sonra da bunun isim cümlesi olduğu için is bunun tümleci gelecek. Bunun hepsi bir bu cümlenin tümleci. Hafızanızda depolanmış bilgilere sahip olmak what enables you think critically. Eleştirel düşünmenizi sağlayan şeydir. Bakın burada da what var. Sağlayan şeydir. Educators, eğitimciler and the general public ve kamuoyu often scoff. Scoff kelimesi güzel bir kelime. Dudak bükmek demek. Scoff at ile kullanılır çoğunlukla. Dudak bükerler. Neye dudak bükerler? Memori- memorization, ezbere. Ne yaparak? Usually coupling, birleştirerek, eşleyerek. Usually coupling the word, kelimeyi eşleştirerek. Buradaki the word kelimesi memori- memorization'a gidiyor. Memorization'ı kastediyor. Bu memorization kelimesini eşleşerek, birleştirerek neyde? Neyle? With the dismissive adjective, aşağılayıcı, küçük görücü sıfatla. Neymiş o küçük görücü sıfat? Rote. Rote kelimesi de çok önemli. Rote kelimesi bizdeki ezberci eğitim için kullanılan bir kelime. Ezberci eğitim için kullanılan bir kelime. Tamam. Devam ediyoruz. Former New York City School Chancellor, eski New York Okul Birliği Başkanı. Şuraya kadar Okul Birliği diyebiliriz. Former, eski, önceki New York Okul Birliği Başkanı olarak çevirebiliriz Türkçe'ye. Carmen Farina, kişinin ismi. Summarized, summarized, özetler. Neyi özetler? The prevailing view. Yaygın görüşleri. Yaygın görüşleri özetler. Şu prevailing view, prevailing view de önemli bir kelime. Bunu da akılda tutmak lazım. Summarize the prevailing view. Nerede özetliyor peki? Bakın when geldi. Bir zamanda, bir yerde özetleyecek. When, ne yaparken özetliyor? She declared that, ilan ederken, açıklarken, facts, olgular yahut bilgiler. O bilgiler ki are learned, öğrenilir. Yani öğrenilen bilgiler. Öğrenilen bilgiler. Maybe take to tests. Sınavları geçmemize işe yarayabilir. But, ama we learn, öğreniriz. Thinking, düşünmeyi. Düşünmeyi öğreniriz. Ne için öğreniriz? To get on. To get on da önemli bir fiil. İdame etmek, sürdürmek, idare etmek. Neyi? In life, hayatı.
Burada da to get on önemli, hızlıca ezberlenmesi gereken bir fiil. Bir phrasal verbs, idame etmek, idare etmek, sürdürmek demek. Güzel tercümeyi de alalım. Ne dedi? Bir önceki okul birliği başkanı Carmen Farina, the prevailing view, bu yaygın fikirleri, yaygın fikirleri şurada özetliyor. Nerede özetliyor? Şu ilanında, şu sözünde. Öğren, biz öğrendiğimiz şeyleri, bir şeyleri sınav geçmek için öğreniriz. Ama düşünmeyi hayatımızı idare etmek için öğreniriz. Yani bunu diyerek yukarıdaki şeyi özetliyor. Neyi özetliyor? Şimdi yukarıda anlattı. Dedi ki educators, eğitimciler and the general public ve genel kamuoyu ezberi, memorization, scoff at, burun bükerler ve bu genellikle de şu aşağılayıcı sıfatı kullanırlar. Rote, ezberci eğitim, eski usul, eski kafa eğitim. Carmen Farina da, e, bu eski New York Okul Birliği Başkanı olan Carmen Farina da bu genel ve yaygın görüşü şöyle diyerek özetlemiş. Ne demiş? Bir şeyleri öğreniriz sınavı geçmek için. Ama düşünmeyi hayatı idame ettirmek için öğreniriz. Yani şunu diyor, bir şeyleri ezberlemeyi öğrenmektense düşünmeyi öğrenelim. Şimdi bakalım, devam edelim. Buna karşı eleştiri neler gelecek. This scorn, scorn küçük görme, alay etme. This scorn for factual knowledge. Yani has bilgi, ham bilgi, gerçek bilgi. Birçok şekilde bunu çevirebiliriz. Bağlamına göre farklı anlamlar katacak. Has bilgi, ham bilgi, doğrudan bilgi. Ve belki işte gerçek bilgi. Daha birebir tercüme vermek istiyorsak ama bence en güzeli burada ham bilgi olacaktır. This scorn for factual knowledge, bu ham bilgiyi küçümseme, küçük görme, has been widespread, yaygındır. Bakın, has been widespread for decades. Onlarca yıldır yaygındır. Bakın burada bir to be çekimi vermiş bize. To be'nin present perfect simple çekimini vermiş. Şu hatayı sık yapıyoruz yabancı dil öğrenicileri olarak. İşte am, is, are ve was, were. Bir de işte will be. To be'nin çekimlerini bundan ibaret görüyoruz. Hayır, to be'nin sekiz farklı çekimi vardır. To be aynı zamanda bir fiildir. Yani birçok yerde yardımcı fiil olarak işlem görse de aynı zamanda kendine has bir fiildir. Burada da aynısı olmuş. Burada da has been bir to be çekimi olarak kullanılmış. Ne demiş böyle olarak, ne demiş bunu? This scorn, bu küçümseme, bu alay neyi? For the factual knowledge, bu ham bilgiyi has been widespread, yaygındır, yaygındır for decades, onlarca yıldır. Onlarca yıldır. Burada perfect kullanmasının sebebi, yani am is are kullanmamasının sebebi hala yaygın olduğunu gösteriyor. Onlarca yıldır yaygındır ve hala da yaygın. Bu yaygınlık günümüzde de devam ediyor. Bunu vurgulamak için burada to be'nin present simple çekimini kullanmış. But, ama it's grown Ama it's grown, büyüyor, gelişiyor. Even more, daha da çok. And even more entrenched. Daha da mevkisini güçlendirerek, daha da kendini e, istihkam ederek, tahkim ederek e, büyüyor bu görüş. Yani e, ham bilgiyi, gerçek bilgiyi, zihinde tutulan bilgiyi küçümseme görüşü e, gittikçe kendini tahkim ediyor. Nerede? In the internet area. I ask teachers, öğretmenlere sorarım. Ne zaman sorarım? All the time, sürekli. If you can Google it. Eğer Google'layabiliyorsan, Google amcaya sorabiliyorsan, why teach it? Onu neden öğretiyorsun? Another Another prominent school district leader. Bir başka prominent, önde giden demek. Önde giden school district leader, bir eğitimci, okul önderi, bir eğitimci, bir müdür. Said in an interview, bir e, mülakatında demiş. Yani bir mülakatında bu önde giden e, eğitimci şunu demiş. Hocalarıma, öğren, öğretmenlere hep sorarım. Eğer Google'layabiliyorsan neden öğretiyorsun? Çünkü because we have so much information today. Bugün çok fazla bilgiye sahibiz. Çok fazla bilgi var. How do you help kids? Çocuklara nasıl yardım edeceksin? Neyi? Navigate that. Onların arasında yol almayı, onların arasında e, seyir sefer etmeyi nasıl öğreteceksin? That's critical thinking. That's, buradaki that's'in nereye gittiği çok önemli. Onlara öğretecek şey, yardımcı olacak şey, how do you help kids? Onlara yardımcı olacak şey, that is critical thinking, eleştirel düşüncedir, and problem solving ve problem çözme kabiliyetidir. Many teachers, birçok hoca, don't even try, denemez bile. Neyi denemez? To get students to remember information. Öğrencilerine bilgileri hatırlatmalarını sağlamayı denemez bile. Yani öğrencilerine ezberlerini geliştirecek, bilgilerini hatırlamalarını sağlayacak şeyleri onlara zorlamazlar bile. Niye? They can Google it. Çünkü Google'layabilirler. They have been trained. Onlar yetiştirildiler, eğitim aldılar. Buradaki they nereye gidiyor? Şuradaki many teachers'a gidiyor. Bu birçok öğretmen. Have been trained. Bakın yine bir to be'nin present simple, present perfect simple çekimi gelmiş. They have been trained. Böyle eğitildiler, böyle eğitim aldılar. Nasıl? To believe. İnanmak için, inanmaya. Neymiş o inanma? It is best. En iyisidir. En iyi olan nedir? To go straight for. Bakın burada go straight for. Go straight önemli bir fiil. Önemli bir fiil. Şunun peşinden gitmeye, şunun ardından gitmeye. Onun ne olduğunu for'dan sonra açıklayacak. Bunu öğretmeye. Yani öğretmenler, hocalar they have been trained, eğitilmişler to believe, şuna inanarak, şuna inanmak için eğitilmişler. It is best to go straight for. Şunun peşinden gitmek daha iyidir. Şunun takipçisi olmak daha iyidir. Higher order skills.
Yüksek profilli yeteneklerin, yüksek profilli yeteneklerin peşinden gitmenin daha iyi, en iyisi olduğuna inanarak yetiştirilmişlerdir. Like, buradaki like da bu higher order skills, daha yüksek profilli kabiliyetleri niteliyor. Neymiş bunlar? Analyzing, analiz yeteneği and synthesizing, sentez yeteneği. Rather than, şundansa, burada dedik ya go straight for, şunun peşinden gitmek, bunu öğrenmek, bunun takipçisi olmak. Neydi bunlar? Analyzing ve synthesis. Analiz ve sentez kabiliyetinin, bu yüksek profilli yeteneklerin peşinden gitmeli. Rather than, şunların peşinden gitmemeli. Şunu yapmaktansa, neyi yapmaktansa? Wasting time, zaman harcamaktansa. Neyde? Wasting time on supposedly low order. Sözde, sözüm ona, supposedly, sözde, sözüm ona demek. Sözde düşük profilli yeteneklerin peşinden gidip vakit ayırmaktansa yüksek profillere gitmek lazım. Bunlar da neymiş? Bunlar da ones like, şunlar gibi. Knowing, bilmek and understanding information, bilgiyi bilmek ve anlamak, yani ezberlemek. Instruction, instruction kelimesi önemli bir kelime. Burada bir ders, öğrenim gibi bir anlamı gelecek ama yani talim anlamına da gelebilir. Ama bugün artık biraz daha öğrenim kullanıyoruz. İşte talim, yönerge, komut, ders, öğrenim gibi anlamları var. Burada öğrenim, talim anlamı biraz daha doğru olacaktır. Instruction, bu öğrenim, idman, talim nerede? In reading comprehension skills, okuduğunu anlama yeteneklerinde, such as, ne gibi? Making infer, infer, inference, çıkarımlarda bulunmak gibi. Has pushed, bir şeye sebep oldu, bir şeye mecbur etti, bir şeyi icbar etti. Neyi? Information rich subjects, bilgi zengin konuları, bilgi zengin bölümleri, dersleri. Ne gibi bölümler? Social studies, e, sosyal bilimler and science, bilim gibi out of the curriculum. Müfredatın dışına kalmaya e, mecbur etti, icbar etti. Nerede? In many schools. Çünkü on the theory, teoride that readers, bu okuyucular can apply those skills, bu yeteneklerini uygulayabilirlerdi. Nerede? To any texts, istedikleri herhangi bir metinde. Şimdi şuradan alırsak ne dedi? Burada dedi ki reading comprehension skills, yani okuduğunu anlama kabiliyetleri, mesela ne gibi çıkarımlarda bulunma, müfredatın dışına itmiş bazı şeyleri. Has pushed out of the curriculum. Müfredatın dışına itmiş bazı şeyleri. Neyi? Neyleri? Bilgi yoğun konuları. Bilgi yoğun dersleri ne gibi? İşte sosyal bilimler yahut bilim gibi ezberin, bilginin yoğun olduğu konuları bu işte bu çıkarım yapma merakı, çıkarım yapma modası müfredatın dışına itmiş. Çünkü şöyle inanılıyor. On the theory, teoride that readers, bu eğitimi alan okuyucular eğer çıkarım yapma yeteneğini edindiyseler can apply those, bu yeteneklerini uygulayabilirler. Those, can apply those skills, bu yetenekleri nereye? To any text, istedikleri herhangi bir metne.
But scientists, ama bilim adamları, who, o bilim adamları ki, şimdi bunu niteleyecek, o bilim adamları ki, who study the process of learning, öğrenme süreçlerini çalışan bilim adamları, burada biz özneyi bulduk. Have found, buldular. Burada da e, yüklemi bulduk. Şurası cümlenin öznesi oldu. Burası da yüklemi oldu. Bundan sonra geriye kalanlar zaten bu cümleyi tamamlayacak şeyler olacaklar. Burada yine dikkat ettiğimiz üzere present simple perfect tense kullanmış. Yani buradan neyi anlayacağız? Bir, zaman belli değil. İki, süreç devam ediyor. Bu çalışmalarda devam ediyor. Buradan bunu anlayacağız. Neyi bulmuş? Bu öğrenme süreçleri üzerine çalışan bilim adamları şunu bulmuşlar. Something quite different. Hmm, tamamen farklı bir şey bulmuşlar. Neymiş o? The more factual knowledge. Daha çok ham bilgi, daha çok ham bilgi. O ham bilgi ki people have about a topic. İnsanlar bir konu hakkında sahip olurlarsa the better they can think. Onun hakkında they, they can the better they can think about it critically. Onun hakkında eleştirel olarak and analytically, analitik olarak daha iyi düşünürler. Yani neyi bulmuş bilim adamları? Neyi bulmuş bilim adamları? The more factual knowledge. Ne kadar çok ham bilgi olursa insanların zihninde bir konu hakkında, about a topic, bir konu hakkında, the better they can. Onlar bir şey yapabilirler. Ne yapabilirler? Think about it. It burada konuya gidiyor. Şuradaki a topic'e gidiyor. Bir konu hakkında daha iyi düşünebilirler. And about it critically and analytically. Eleştirel ve analitik olarak daha iyi düşünebilirler. A groundbreaking, çığır açıcı. Bu da önemli bir sıfat. Hızlıca ezberlenmesi lazım. A groundbreaking, a groundbreaking study, çığır açıcı bir çalışma. Burada özne oldu. Şimdi bu published onu niteleyecek. O çalışma ki published in nineteen forty-six, bin dokuz yüz kırk altıda yayınlandı. Fiil şimdi geldi. Bakın burada fiil, burada participle. Bu fiille participle'ı görmenin avantajı şu. Burada bir niteleyici sıfat olarak kullanmış ve şuradaki groundbreaking study'yi niteliyor published. Buradaki showed ise cümlenin fiili. A groundbreaking study published in nineteen forty-six bu cümlenin öznesi oldu. Showed geldi. Bu da cümlenin fiili oldu. Bu ikisi farklı şeyler. İkisi de verb üç ile kullanılıyor. İkisi de E D çekimi alıyor olması bir şeyi değiştirmiyor. Zaten bu verb üç, bu verb iki. Sadece aynı ekle çekiliyorlar. Tamam. Göstermiş that. Neyi göstermiş? The reason, sebep. The reason. Neyin sebebi? Expert chess players. Uzman, ehil satranç oyuncuları choose better moves. Daha iyi hareketleri seçerler. Than neyden? Weaker players. Daha e, zayıf oyunculardan. Ha, burada that şu anlamı kattı. Bütün cümleyi alırsak uzman Uzman satranç oyuncularının choose better moves, daha iyi hareketleri seçmeleri kimden? Than weaker players, daha zayıf oyunculardan seçmelerinin sebebi, that the reason, seçmelerinin sebebi is not, değildir. Ne değildir? That they are better. Daha iyi olmaları değildir. Better at. Neyde daha iyi olmaları değildir? Analytic thinking. Analitik düşünmede daha iyi olmaları değildir. In general, genelde. Yani genelde daha iyi olan satranç oyuncularının daha zayıf olanlardan daha doğru hareketleri seçmelerinin sebepleri onların genel anlamda analitik düşüncede daha iyi olmaları değildir. Rather, aksine. They can draw on. Bak burada draw on çok önemli. Yararlanmak demek. Bir phrasal verbs olarak. They can draw on. Yararlanabilirler. Burada da can geçmiş bir modal yardımcı olarak. Ardından da e, fiilin e, yalın mastarı gelmiş. They can draw on. Yararlanabilirler. Neyden yararlanabilirler? Their vast knowledge of typical chess position. Onların geniş bilgilerinden. Ne hakkındaki? Bir şey hakkındaki of typical chess position. Standart, tipik satranç pozisyonları hakkındaki genel bilgilerine, genel değil, geniş, vast burada geniş anlamını kattı. Geniş bilgilerine dayanabilirler. Buradaki they'in nereye gittiğini bulmak önemli. Buradaki they de, şunları biraz silip göstereyim daha çok karışmasın. Buradaki bütün bir they de gitti buradaki uzman satranç oyuncularına. Bunların, bu uzman satranç oyuncularının draw on, dayanmaları, neye dayanmaları? Daha geniş bir bilgiye dayanmaları. Ne hakkındaki bilgiye? Typical chess position. Tipik, bilinen, standart satranç pozisyonlarına. Which they've acquired through memorization. Ki bu pozisyonları they've, onlar yine buraya gitti. Ve bu da yine aslında buraya gitti. Uzman satranç oyuncuları acquired through memorization. Ezber sayesinde, ezber yoluyla edinmişlerdir. Similarly, benzer şekilde a study, bir çalışma, o çalışma ki published in nineteen eighty-eight, yayınlanmıştır. Bakın buradakinin aynısı. Yayınlanmıştır. Gösterdi, kanıtladı. Neyi kanıtladı? Şunu kanıtladı. That supposedly, sözüm ona, sözde yukarıda da geçmişti. Poor readers, zayıf okuyucular outperform. Outperform da daha iyi bir performans göstermek. Buradaki out yanıltmasın bizi. Out burada daha iyi anlamı katıyor bir fiil olarak. Daha iyi bir performans göstermişlerdir bu sözde zayıf okuyucular. Kimden? Good readers, iyi okuyuculardan. Nerede? In comprehending a passage, bir metni, bir pasajı anlamada. Ne olduğunda? When the poor readers, O zayıf, sözde zayıf, tırnak içinde zayıf okuyucular have greater knowledge. Daha çok bilgiye sahip olduklarında ne hakkında? Of the topic. Yani o sözde zayıf okuyucular, o sözde iyi okuyuculardan, yani analitik düşünce, kritik düşünce eğitimini almış okuyuculardan daha iyi bir performans sergilemiş bu fakir okuyucular. Neden? Eğer bu fakir okuyucular da konu hakkında daha iyi bir, daha geniş bir bilgiye sahip olurlarsa daha iyi anlıyorlar. Yani bir konu hakkında ne kadar çok ham bilgi, ne kadar çok ezber bilgi zihnimizde olursa o konu hakkında o kadar çok kritik ve eleştirel ve kaliteli düşünebiliyoruz. More recently, son zamanlarda evidence, kanıt, of the link, bağlantının kanıtı, ne hakkındaki bağlantının kanıtı? More recently, the evidence of the link, bağlantı ne arasında? Bir şey arasında bağlantı olacakmış. Between memorization and critical thinking. Ezber ve kritik düşünce arasındaki bağlantının kanıtı comes from a company, bir şirketten geliyormuş. Yani bir şirkette ezber ile kritik düşünce arasındaki bağlantının kanıtı oluyormuş bir şirket. Neymiş o şirketin adı? Called Cerego. Cerego diye isimlendirilen şirket. It, yani bu şirket provides, temin eder, sunar. Ne sunarmış? An online platform. Online bir platform sunarmış. Kimin? For content, içerikler için, for content, o içerikler ki developed by, yaratılmıştır, oluşturulmuştur by its clients, müşterileri tarafından. O müşterileri ki, bu which de bunu niteledi. Client, müşteri demek. O hizmeti alanlar manasında. O müşterileri ki which include, şunlar dahildir onlara. Kimlermiş? Companies, şirketler, o şirketler ki, that şirketi niteledi, o şirketler ki want to train employees, çalışanlarını eğitmek isteyen şirketler, aynı zamanda as well as educational institution, yani bu şirketin, bu ezber hizmetini veren şirketin müşterileri hem işçilerini, çalışanlarını eğitmek isteyen şirketler as well as hem de educational institutions, eğitim enstitüleri. And then ve ve sonra tries to ensure, onların temin etmeye çalışıyor. Bir konuda temin olmaya çalışıyor. Neyde? They retain it. Ezber yapabileceklerine, zapt edebileceklerine. Bu retain kelimesi de önemli. Retain kelimesi tutmak, zapt etmek demek. Ama biraz Türkçedeki gibi de kullanılıyor. Yani bir şeyi zihinde tutmak, bir şeyi zihinde zapt etmek manasında da kullanılıyor. Evet. That's different from testing, from the most testing. Bu, yani bu şirketin uyguladığı, that's different from the most testing. Birçok testten farklıdır. O testler ki, onu niteleyecek şimdi. O testler ki encourages, cesaretlendirilir. Neyi? Cramming, hızlanmayı, zihni hızlandırmayı, and measures ve önlemleri O önlemler ki only accuracy of recall. Recall da hatırlamak demek. Ezberlenen şeyi hatırlamak, akla getirmek. Akla getirmenin doğruluğunu, yüzdesini. Yani bu program hızlanmayı, zihinde hızlanmayı cesaretlendiren ve hatırlamak için bazı tedbirler sunan testlerden çok farklıymış. The problem, problem, says Cerago's Vice President of Science, Bilim Kurulu Başkan Yardımcısı Harlow, e, kişinin ismi. Ne diyormuş? Şöyle diyormuş. Problem, the problem. Problem der Harlow. Bu şirketin e, bilim kurulu başkan yardımcısı. Problem der is şudur. Nedir? Şudur, is that when people see information only once, insanlar bir bilgiyi sadece bir kere gördüklerinde they forget seventy to eighty percent of it. Onun yüzde yetmiş ile yüzde seksen arasını unuturlar. Of it, onun. Ne zaman unuturlar? Within two weeks, iki hafta içerisinde. They are, onlar much more likely, daha çok hatırlamaya meyillidirler. Much more likely to remember. Daha çok hatırlamaya meyillidirler. Neyi? Information, bilgiyi. Ne zaman? If, eğer they repeatedly try to recall. Düzenli bir şekilde hatırlamaya çalışırlarsa onu, yani o bilgileri ne zaman? After it's been partially forgotten. Kısmen unutulduktan sonra. Yani insanlar bir bilgiyi öğrenip kısmen unutulduktan sonra veya kısmen unutulurken, o unutma süreci devam ederken hatırlamaya çalışırlarsa onları daha kolay ezberleyip daha kolay hatırlayabiliyorlar. Evet, bu haftalık bu kadar olabilir. Çünkü uzun bir metin. Metnin geri kalanını da gelecek hafta bitirebiliriz. Çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.